Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne geldi lan bize? Oğlum ben seninle ne yapayım? Gerçi yaparız aslında bir şeyler. Buradan... <laughs> Ya ben... <laughs> Ben şimdi video boyunca bu ülkenin adını nasıl okuyacağım ya? Çünkü büyük ihtimalle ilk bunları fethedeceğiz abi. <laughs> Tamam, ben ülkenin adını şaka yaptım abi. <laughs> Yoksa video içinde yanlış anlaşılabilir abi. <laughs> Şimdi ailesinin yanında vesaire izleyenler vardır. Vallahi video içinde yanlış anlaşılır. Ben şaka diyeceğim, tamam mı bu ülkeye? Aynen abi. Biz bu ülkenin adını şaka yaptık. Evet. <laughs> Yazıya bak abi, çarpıldı. <laughs> O bile şaşırdı lan. Şaka ne oğlum? Böyle devlet ismi mi olur lan? <laughs> Tamam hadi şaka yapmayalım, Şikki yapalım aynen. Şikki daha çok benziyor kendi adına. Şikki. Evet, Şikki devleti. İlk fethimiz.